Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber yanımda kim var sence? Aa, kim var sence?
Hey sen, bu videoya aşağıdan hemen şuradan abone ol ve like at.
Bakın yanımda
İyi seyirler.
arkadaşlar bu köylü dedi ki bana ee, bir dakika, şunu kapatmak istiyorum. Oynayamıyorum arkadaşlar, gözüme takılıyor da. Neyse. Arkadaşlar yanımda köylü var. Bakın. Köylücük. Ne yapıyorsun? İyiyim abi, sen ne yapıyorsun? <clears throat> Ben de iyiyim vallahi, ne olsun. Arkadaşlar köyden e, bana dedi ki e, senle yapı kapışmaları yapak mı dedi. Sonra ben de tamam yapak dedim. Ve şimdi yapı kapışmaları yapacağız arkadaşlar köylüyle beraber. Köylü, senin adın neydi? Benim adım Mehmet abi. Aa, Mehmet'miş. Evet arkadaşlar, MEHMET'LE beraber yapı kapışmaları yapacağız. Evet şimdi ikimize de seçiyorum buradan. Bakalım. Evet geldi. Tamam, iki tane geldi. Ne diyor burada? Aa, bana elmas çıktı arkadaşlar. Yapı ismi ev yapıyoruz. Blok elmas. Oo. Ee, ikinciye bakalım. Yapı ismi ev. Blok toprak. Aa. Mehmet, sana toprak çıktı. Toprak mı çıktı? Ya of ya. Benim şansıma gelmez ki zaten. Vallahi öyle olmuş ya. Al şöyle sen kağıdını. Atayım ben sana. Hı. Evet arkadaşlar şimdi e, başlıyoruz. E, o topraktan ev yapacak. E, biz de e, elmastan ev yapacağız arkadaşlar. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi aldık. Al e, elmas, cam, e, meşe kalas, kalaslar, meşe merdivenler, e, koyu meşe kapı, bir de pürüzsüz kuars bloğu aldım arkadaşlar. Evet şimdi hazırız arkadaşlar. Mehmet hazır mısın? Hazırım abi. İyi tamam o zaman. Şimdi arkadaşlar ee, şu sağ e, sağ üstte süremiz olacak. Oradan e, yani şimdi bizim e, beş dakika yok, beş dakika değil. on beş dakika süremiz var. Tamam mı Mehmet? on beş dakika süremiz var. Tamamdır abi, o iş bende. İyi tamam o zaman. Evet şimdi yaratıcı moddayız arkadaşlar. Hadi şimdi e, ev yapımıza başlayalım. Süremiz başladı Mehmet. Tamam abi. Evet arkadaşlar şimdi e, katman kayasından bir duvar ördük. İşte normal yapı kapışmaları arkadaşlar. Tam şuradan bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam. Şöyle yaparsak. Şimdi ben su basmanını yapıyorum. Şöyle birazcık hızlı yapalım arkadaşlar. Çünkü aa dur, yanlış yaptık. <laughs> Şöyle yapacaktık arkadaşlar. Şuraları kıralım. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Gene yanlış yaptım. Neyse, olur böyle e, talihsizlikler. Evet. Şöyle. Evet. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım e, Mehmet'inki nasıl oluyor? Mehmet, çalışman nasıl gidiyor? İyi gidiyor abi, seninki nasıl gidiyor? Benimki de iyi gidiyor vallahi. Evet arkadaşlar, e, burada altı var. Şimdi beş olacak. Evet. Şimdi pencereler olacak diye e, şurada iki tane e, şey olacak. Evet. Şöyle kolonlarımız var arkadaşlar. E, kolonları o şekilde yapıp hmm, tamam. Şöyle kır. Şuraları şöyle. Tamam. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yani evimiz bence güzel oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben de e, topraktan evimi yapıyorum. Acaba Arda nasıl yapıyor? Çok merak ediyorum yapısını. Arkadaşlar onu ben çağırdım. Aradım yani onu. Gel yapı kapışmaları yapak dedim. O da kabul etti. Evet, şöyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evimizde pencere olacak arkadaşlar. Penceresini de yapacağım şimdi. Bana toprak bana toprak çıktı arkadaşlar. Ben yani diyecek bir şey demiyorum yani. Yani evet arkadaşlar, şimdi Heh, evet şimdi geldim arkadaşlar. Böyle yapıyoruz. Heh, tamam. Şimdi yaptım arkadaşlar. Yani aha. Ayran'ın Arda'nın evini görüyordum. <laughs> Arkadaşlar şimdi Arda'dan kopya çekeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, evimi yaptım. Şu şekilde oldu. Bakın. Evimin içi bu şekilde. Şimdi gelelim Arda'dan kopya çekeceğim arkadaşlar. Şimdi buradan görünmezlik iksiri. Evet. Buradan seçiyoruz arkadaşlar. İçiyoruz bunu. Evet. Şimdi buradan bakıyorum. Oo, bakın ne yapmış. Ben de yapacağım ben de yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Bunları yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde yaptım. Bence güzel oldu. Na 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 na. Evet arkadaşlar, e, yerini yapım yerini yapıyorum şimdi. Evet. Acaba Mehmet bitirdi mi arkadaşlar? Mehmet bitirdin mi? Yok, yok abi, daha bitirmedim. Aa, bana abi dedi. <laughs> Abisiyim herhalde. <clears throat> Evet. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar elmasımızı. Kaç dakika olmuş? Oo. Arkadaşlar bu arada beş dakika beş dakikamız kaldı. Yani çabuk yapmamız lazım. Şöyle. Burası da pencere olursa güzel olur. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Ee, nasıldı? Ha tamam.
Evet arkadaşlar, yaptım. Yani biraz saçma oldu ama olsun yani. İdare eder. Şöyle arkadaşlar, hemen buradan e, şu merdivenimizi seçiyoruz. Bu alacak. Bu arada kırmızı alandan, yani bloklarımız kırmızı alanı geçerse e, yani biz diskalifiye oluyoruz oyundan. Abi ben bitirdim. Bitirdin mi? Evet abi. Lan oğlum, ne ara bitirdin? Yalan söyleme. Yok abi ya, bitirdim ben. Ha iyi, tamam o zaman. Ben de tam bitireceğim. Tamam abi, ben seni bekliyorum. Tamam arkadaşlar, benimki de bitti. Aha dur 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 dur. Evet. Tamam, son bir dakikamız kalmış. Çabuk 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 yap şunu, yap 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 yap. Yap yap yap. Heh, tamam bitti. Bitti mi Mehmet seninki? Bitti abi, seninki bitti mi? Benimki de bitti. Tamam. Şimdi ee, tamam o zaman arkadaşlar, bitirdiysek paravanı açıyorum. Açtım. Oo güzel. Mehmet. Mehmet bana baksana bir. Güzel yapmışsın. Evet abi ya. Vallahi yapmaya çalıştık da. Oo, sen de güzel yapmışsın. Eline koluna sağlık. Sağ ol sağ ol, sen de. Eline koluna sağlık. He, e, videoyu bitirmeyecek misin? Ha, bitireceğim, tamam. Evet arkadaşlar, e, yapı kapışmalarımız bu kadardı arkadaşlar. Mehmet arkadaşımın evini seçiyorsanız yorumlara M yazın. Benimkini seçiyorsanız yorumlara A yazın arkadaşlar. Bakın, benimkini seçiyorsanız e, yorumlara A yazın. Eğer Mehmet'inkini seçiyorsanız yorumlara M yazın. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olun.